Ne yüzsüz insansın, Allah belanı versin senin be. Belanı versin. Kanka geçen mekan kapattık. Altımızda renç var. Karılar var ya akıyor. Görmen lazım. Alo. Kontür bitti amına. Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı. Günde kaç ekmek yiyorsunuz?
6. 2,5'ta kola içiyor.
Oha.
Evet.
Amına kodum
Müslüman uyuma.
Abi ne oldu, içim geçmiş ya. Abi sahuru kaçırdım ya. Sumak yem. Abi bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bu nasıl? Abi ben bunu alıyorum ya. Abi bunu mu alsam? Şunu mu alsam? Bu nasıl? Ben bunu alıyorum ya. Nasıl abi, kız Facebook'tan buldum.
Çatır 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 domaltıp sikeceksin.
Ne diyorsun lan? Geçen bir karıya gittik. Nasıl da abi, anlatsana.
Yok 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 yok.